Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ücretsiz Google Play kodu almayı göstereceğim. Arkadaşlar şuradan üç çizgiye basıyoruz. Buradan kazan diyoruz. Kazana bastıktan sonra buradan haftalık bonus alabilirsiniz. Burada her hafta yenileniyor. Bir de şuradan buraya basıp bakiye kazana basabilirsiniz. Hemen kazan. Bunlar ücretli, bunların hepsi. Bu ücretli mi? Evet. Bunların hepsi ücretli. Buradakiler ücretsiz arkadaşlar. Buna basıp buradan bu görevleri yapıp kazanabilirsiniz kodu. İndirme linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Sonra o kodları buradan bakiye defterine buradan kaç T L aldığınızı yazıyorsunuz. Buraya da link yapıştırıp buradan tike basıyorsunuz. Basınca böyle kod biriktireceksiniz. Ondan sonra da buradan ödeme talebi istenen buradan istediğinizden alabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.